Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir magazin haberiyle karşınızdayım. Aşk Mantık İntikam dizisinde Esra karakterine hayat veren Burcu Özberk ve İlhan Şen aşk yaşıyor. Haklarında aşk iddiaları çıkan çift artık ilişkilerini gizlemiyor. Mekan çıkışı gazetecilerin sorularını yanıtlayan ikili ilişkilerinin iyi gittiğini ve mutlu olduklarını söylediler. Biz de bu haberi duyar duymaz sizlere iletiyoruz. Umarım siz de emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursunuz. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her daim açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.